Temettü yatırımcısının canını en çok acıtan durumlardan bir tanesi aldığı hissenin o sene temettüyü boş geçmesidir. O yüzden de bir temettü yatırımcısı hisse seçerken ilk olarak şu soruyu sorar. Bu şirket, bu hisse her sene düzenli temettü dağıtıyor mu? Ben de bugün temettü yatırımcılarına yardımcı olmak için 15 sene ve daha fazladır düzenli temettü dağıtan hisseleri listeleyeceğim ve ardından da temettü verimi ve performansına göre öne çıkan şirketleri daha detay konuşacağız. İlk olarak neden düzenli temettü? Temettü yatırımcısı için düzenli temettü gerçekten çok önemli. Çünkü zaten ülkemizdeki şirketler senede bir defa temettü dağıtıyor. Yurt dışında her 3 ayda bir temettü dağıtan şirketler var. Zaten senede bir dağıtıyor. Onu da boş geçtiğinde ne oluyor? Temettü yatırımcısı tamamen hisse fiyatına bağlı kalıyor. Temettü yatırımının tüm esprisi gidiyor. Temettü yatırım esprisi nedir? Bileşik getiri. Yani hisse fiyatı artıyor. Sen gelen temettüleri geri hisseye yatırdığın zaman cebinden ek bir para çıkmadan ortaklığın artıyor. Hissenin fiyatı artıyor, ortaklığın artıyor, senin kazancın daha artıyor. Mesela 5 sene sonra hisse 10 kat oldu diyelim. Sen de temettülerle payını %20 artırdın diyelim. Sen 10 değil 12 kat kazanıyorsun. İşte o derece önemli. O yüzden düzenli temettü gerçekten temettü yatırımcısı için oldukça önemli bir konu. Elbette ki sadece düzenli olması değil, temettü verimi de oldukça önemli. Temettü ne kadar yüksekse senin koyduğun ana parayı amorti etme olasılığın o kadar artıyor. Bileşik getirin o kadar artıyor. Payların ortaklığın o kadar artıyor. O yüzden temettü verimi de elbette ki çok önemli. Bu nedenle de ülkemizde düzenli temettü dağıtan şirketleri incelerken ilk olarak bu temettü veriminden başlayacağım. Şimdi web sitemde temettühisseleri.com'da bu listeyi bulabilirsiniz. 15 sene ve daha fazladır temettü dağıtan 25 şirket var. Bence borsamıza göre hiç de fena bir sayı değil. Umarım bu sayı gelecekte daha da artar. Şimdi bu şirketlerin listesine baktığımda temettü verimine göre ayırdığımızda da iki tane grup ön plana çıkıyor. Bir tanesi yüksek dağıtanlar, genelde %5 ve üstü. Bir tanesi düşük dağıtanlar %1-2 civarı. Kalanı zaten ortalama dağıtıyor. Borsamızda temettüler zaten yüksek değil. Ortalama verim %2-3. %5 dediğimde o yüzden borsanın temettü veriminin 2 katı demek. Şimdi %5 de ufak hocam deyip bunu küçümsemeyin. Belki geçen sene alan, çok daha önce alan biri için belki o %10, belki %100, %50 bilemezsiniz. Burada önemli olan elbette ki yüzde verim yüksek olmalı ama böyle %5'i de küçümsemeyin. %5 de oldukça güçlü bir oran. Ve yüksek temettü verenlere baktığımızda bu şirketlerin isimlerini tek tek saymak istiyorum. Çünkü onlar bence bir alkış hak ediyor. Hem düzenli temettü dağıtmış hem de yüksek. Oldukça güzel. Yani gerçek birer temettü şirketi. Bunlar nedir? İş Menkul Değerler, Akmerkez GYO, Aksa, Tofaş, Aygaz, Nuh Çimento ve Anadolu Hayat.
Bu şirketlerin ortalamasına baktığımda da bakın 2015'te yaklaşık %6 civarıymış. 2019 temettü yatırımı için adeta altın seneler. Böyle %10 temettüleri aşan birçok şirket olurdu, hatırlıyorum. 2019'da ortalamalar %9'a çıkmış. Bu yüksek dağıtanların ortalaması. 2020 sonrası düşüyor ama 2025'te tekrardan temettü için bence güzel bir sene oldu. 2025'te %6 bandına çıkmış. Umarım 2026'da tekrardan böyle %10'lara doğru çift tane temettülerin normal olduğu seneler görürüz. Ne demiştim? Bir grupta düşük dağıtanlar. Lokman Hekim, Borusan Yatırım, Selçuk Ecza, Coca-Cola, Aselsan. Bu grubu da niye söylüyorum? Çünkü düzenli temettü tek başına anlamlı değil. Bu şirketler düzenli temettü dağıtıyor ama verimleri düşük. Belli ki bu bir şirket politikası. Yani biz her sene temettü dağıtalım ama yüzdesi düşük olsun diyen şirketler. Bu şirketlerin ortalamasına baktığında da yaklaşık %1-2 arasında dalgalanıyor. Öyle çok büyük değişimler yok. Yani bu şirketler düzenli ama düşük dağıtmayı alışkanlık haline getirmiş. Bu da tabii ki temettü yatırımcıları için önemli bir kriter. Temettü veriminin yüksek olmasını bekleriz yani. Peki bu düzenli dağıtan şirketler, yüksek temettü dağıtan şirketler, yani bunların nesi farklı da başka şirketler bunu yapamıyor ama bunlar iyi bir temettü şirketi, temettü hissesi oluyor. Bunu bence incelemek gerekiyor ve bu kriterler temettü yatırımcı için önemli kriterler. Bir şirket hisse seçerken bunlara bakmak gerekiyor. Bir tanesi sektör dayanıklılığı. Ülkemizde, dünyada birçok kriz olabiliyor. Talepler döngüsel olabiliyor, işler bir iyi bir kötü olabiliyor. O yüzden de o sektör dayanıklı olmalı. Yani kötü bir durum varsa bile o şirketin işleri çok da bozulmamalı. En azından zarar etmemeli. Cirosu bir anda yarıya düşmemeli, daha dayanıklı olmalı. Örneğin BİMAŞ, perakende pazarında ve genelde o sektör zaten defansif bir sektördür. Portföyler yapılırken işte büyüme hisseleri, riskli hisseler, yanına da işte defansif hisse koyalım diye portföy yöneticileri düşünürken genelde bu sektörü zaten seçerler. Temel tüketimde talep elbette ki bitmez. Hatta kriz dönemlerinde belki daha da artabilir. Daha fiyat hassasiyeti olan insanlar belki daha farklı marketleri tercih ediyor olabilir. O yüzden de bu tarz sektörler oldukça dayanıklı oluyor. Bir diğeri Ford ve Tofaş, ülkemizdeki otomotiv sektörü. Bu biraz ülkemize özel bir durum. Normalde otomotiv de talep bazlıdır. Kriz zamanlarında talep düşer, satış düşer. Ama bu iki şirketin ülkemizin durumu bence farklı. Birincisi ülkede otomobile gerçekten çok büyük bir ilgi var. Çoğu araç 10 seneden yaşlı. Yani her sene araçların yenilenmesi gerekiyor. Ayrıca ülkemiz otomobil üreten ve bunu yurt dışına, genelde Avrupa Birliği'ne satan bir ülke. O yüzden de bu şirketler hem iç talebi Hem dış talebi karşıladığı için hem de hem TL hem döviz bazlı gelirleri olduğu için daha dayanıklı oluyorlar. Mesela kur hızlı arttığında bu şirketlerin gelirleri orada toparlıyor, bu şirket dayanıyor. Veya kur fazla artmadığında bu sefer iç talebe bağlı olduğunda bu sefer de oradan dengeleniyorlar ve bu da onları güçlü yapıyor. Daha düzenli temettü dağıtmalarını sağlıyor. Bir diğeri bütün sektörlere, farklı sanayilere girdi üreten sanayi şirketleri. Mesela Şişecam ve Aksa. Etrafınıza bakın, her yerde cam var. İnşaatlarda cam var, arabalarda cam var, güneş panellerinde cam var. Her şeyde cam kullanılıyor. Şişe camında bir sürü iştiraki var. Anadolu Cam, Trakya Cam, Paşabahçe, birçok sektöre cam ürettiği için öyle talep çok dalgalanmıyor. Mesela otomotiv düşük olsa inşaat toplar, İnşaat düşük olsa başka yerden toplar. Bu şekilde olduğu için de daha rahat düzenli temettü dağıtabiliyor. Mesela Aksa, onun ürettiği kimyasallar, onun ürettiği çıktılar da birçok sektörde kullanıldığı için daha dayanıklı oluyor. Peki bu şirketleri farklı kılan ikinci şey nedir? O da nakit akışlarının güçlü olması. Bir şirketi öldüren şey nakit akıştır. Bunu unutmayın. Şirketin bilançosunda çok güzel kar gözüküyor olabilir ama şirket onu tahsil edemedikten sonra, para dönmedikten sonra onun çok da bir anlamı yok. Temettü dediğimiz şey nakit dağıtıldığı için nakit akışı oldukça önemli. Mesela Aygaz, Enka İnşaat. Aygaz enerji sektöründe, LPG, bunlar acayip bir nakit akışı sağlıyor. Aygaz'ın bilançosuna bakın, acayip bir ciro yapıyor. Yani milyar dolar civarında piyasa değerine yakın bir ciro yapıyor. Tabi bu ne demek? Sürekli çok güçlü bir nakit akışı var demek. Enka İnşaat adeta banka gibi acayip bir nakit rezervi zaten var. Yaptığı uzun dönemli projelerden de düzenli ödemeler alıyor. O da ona güçlü bir nakit akışı sağlıyor. İş menkul değerler. Onun olduğu sektörde de her gün adeta para kazanıyor. Para kazanmadığı gün yok. İşlem yapıldığı her gün para kazanıyor. Komisyondan alıyor, halka arzdan alıyor, yönetim ücreti alıyor, başka şeylerden kazanıyor. Her gün para kazanıyor, her gün nakit döndürüyor. Bu tarz şirketler oldukça değerli ve düzenli temettü dağıtmalarını da bu şekilde sağlıyor. Düzenli temettü dağıtan şirketlerin bir başka özelliği de kurumsallık, bir kurum kültürünün olması. Ülkemizde bu oldukça az. Çoğu şirket patron şirketi dediğimiz, patronun vizyonu varsa var, patronun dediğini yapar, profesyonel yönetilmez. Böyle profesyonel, güzel faaliyet raporları, sunumlar, düzenli, güzel bir kurumsal iletişimi falan yoktur bunların. Tamamen patron şirkettir. İşler iyi gidiyorsa vardır. İşler kötü gittiğinde ortada bulamazsınız. Hatta patronlar bile hisse satmaya başlar. Siz anladınız hangileri olduğunu. Ülkemizde gerçekten oldukça fazla bu tarz şirketten var.
Temettüyü düzenli dağıtan şirketlere baktığımızda onların çoğu ise kurumsal, bu kültürü olan şirketler. Mesela Koç Holding, Sabancı Holding, Alarko Holding. Holdinglerin profesyonel yönetimleri var. Bunlar köklü holdingler. O holdinglerin yöneticileri işler iyi gitmezse işten çıkartılabilir. O şirketin sahipleri, ortakları, yatırımcıları bir sene temettü gelmediğinde ya işler acaba kötü mü gidiyor diye sorgular. Görüyoruz bu holdinglerde de yöneticilerin değiştiğini, bir anda stratejilerin değiştiğini. O yüzden bu iyi yönetilen şirketlerde patronlar da ortakları mutlu tutmak için ne yapmak zorunda? Düzenli temettü dağıtmak zorunda. Mesela Egean, Jantsa, bunlar da köklü sanayi şirketleri. O bölgede çok iyi bilinen sanayi şirketleri, dünyadaki global markalara üretim yapan sanayi şirketlerimiz. Bunlar da iyi yönetildiği için, işlerin iyi gittiğini dışarıya da ortaklarına da göstermek zorunda olduğu için düzenli ve yüksek temettüler dağıtıyor. Ve geldik performans kısmına. Belki de en önemli kısım. Belki de videoda bu noktayı çoğunuz bekliyordunuz. Tamam, güzel, temettü dağıtıyor, düzenli dağıtıyor, yüksek dağıtıyor. Ama bu ne demek? Yani hisse gitmezse bir anlamı yok. Doğru. Gerçekten temettü yatırımda birinci olay hissenin gitmesi. Temettü o gidişi katlıyor. Bileşik getiri çığ etkisi yapıyor ama hisse gitmezse bunun bir anlamı yok. O yüzden gelin bakalım. Gerçekten bu düzenli temettü dağıtan şirketler performans olarak nasıl yapmış inceleyelim. Şimdi son 10 yıla bakmak istiyorum. Son 5 yıla aldığımda şu laf geliyor. Ya pandemiden sonra alıyorsun, o zaman borsa düştü. Sen hep hisseleri yüksek çıkartıyorsun. Tamam, daha uzun vade alıyorum. 10 senelik vadeden bakalım. 10 seneye baktığımızda borsamız BIST 100 %1200'lük bir kazanç yapmış. Bu düzenli temettü dağıtan şirketlere bakıyorum. Ortalaması nedir biliyor musunuz? %7800. Borsanın 6 katı. Ortalama borsanın 6 katı getirmiş. Baktığımızda bazıları çok iyi gitmiş. İş menkul değerler uçmuş gitmiş. Bazıları da kötü gitmiş. Borsanın altında kalan bile var. Coca-Cola içecek, Sabancı Holding. O yüzden bana şu örneklerle gelmeyin. Ya hocam işte Ereğli ne oldu? Hocam işte şu ne oldu? Bak borsanın altında. Ya portföy yapın. Portföy yaptığınızda düzenli yüksek temettü dağıtan şirketlerden bir portföy yaptığınızda zaten bir tanesi çok iyi gidecek. Bir kısmı borsanın üzerinde gidecek, bir kısmı da kötü gidecek. Ama ortalamaya baktığımızda siz borsayı geçecek misiniz? Önemli olan bu ve bu sonuca baktığımızda da gerçekten borsayı geçiyorsunuz, katlıyorsunuz. Bu da bana düzenli temettünün gücünü gösteriyor. Özetle şunu söyleyeyim. Biz temettü yatırımcı olarak bir şirkete güvenmek istiyorsak, onu 3 sene 5 sene tutacaksak o şirkette düzenli temettü dağıtmalı. Ben şunu kabul etmiyorum. Bu sene işleri iyi olmayabilir. Ben temettü dağıtmayayım. Ya öyle bir şey olabilir mi? Sen yöneticisin. Sen gelecek seneleri zaten tahmin etmiş olmalısın. Sen büyük yatırım yapıyorsan ona göre kredini, paranı ayarlamış olmalısın. O sene temettüyü boş geçme arkadaş. O sene temettüyü biraz düşür. Kabul.
İşler zor de biraz düşür. Ama niye boş geçiyorsun? Sen bunu planlayamayacak kadar kötü bir yönetici misin? Dünyada büyüyen şirketler temettü dağıtmıyor mu? Birçok şirket hem büyüyor hem de her çeyrek temettü dağıtıyor. Bu mümkün. İyi bir yönetim bunu yapar. Biz temettü yatırımcı olarak sizden bunu bekliyoruz. Şirketin işleri iyi olmayabilir. Hisse fiyatı düşer. Ben neyi bekleyeceğim o zaman? Ben o sene tek beklediğim şey temettü dağıtsın ki ortaklığımı arttırayım. Hisse fiyatı ucuz olması da beni mutlu ediyor. Temettü geliyor, daha çok pay alıyorum. Ama sen temettü dağıtmıyorsan hisse fiyatı düşmüş, benim moralim düşmüş. Benim diğer yatırımcıdan ne farkım kalıyor? Ben bunu kabul etmiyorum. O yüzden temettü yatırımında düzenli yüksek temettü, bir şirketin bu temettü kültürüne sahip olması gerçekten önemli. Ben bir şirkete 3 sene 5 sene güvenip tutacaksam o şirkette bana o güveni düzenli temettü dağıtarak sağlamalı, o kadar. Evet, umarım faydalı olmuştur. Siz de yorumlara bu listede yer alması gereken şirketleri yazın. Belki atladıklarım vardır. Düzenli temettü dağıtan başka şirketlerimiz de var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara yazın. Üzerine hep beraber tartışalım. Buradaki her şey benim kendi kişisel düşüncem, yorumum, yatırım danışmanlığı kapsamında değil. O yüzden sadece buradaki yorumlara bakarak yatırım kararı vermeyiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.